Şimdi bakınız, bu İsa ile tapınaktaki bezirganların e, diyaloğu önemli bir şey olsa gerek. E, çünkü bunu biraz daha bu hadiseyi geriye çekilip ve arkamıza yaslanıp düşünürsek, şimdi burada bir akçalı iş de var. Şimdi bir kutsallık mekanı ama demek ki o kutsallık mekanının akçalı işlerle iştigal eden bir zümre tarafından işgal edildiğine dair bir ima var ve İsa'nın bir ıslahatçı olarak bunları buradan kovma ve mabedi adeta temizleme gibi bir misyon sahibi olduğu yorumu da pek zorlama bir yorum olmaz bence. Şimdi demek ki bu hadisenin monografi olarak okunması, türlü türlü kaynaklardan okunması ilginç olur. Şimdi bir de tabii şu var. Şimdi biz Kudüs'ün tarihinde şöyle böyle bildiğimiz için, şimdi bu tapınak pek çok siyasi ve tarihi olayın odak noktası olduğu için böyle bir tarihi hadisenin de odak noktası olması ilginçtir. Şimdi böyle bir paralellik var. Ayrıca şimdi tarihi devir içinde yıkıldığı, yeniden yapıldığı, ihya edildiği bir takım maceraları da var. Dolayısıyla İsa gibi diye bir kişi çıkıp da burada e, bir takım işlerde bulunan ve burayı Romalıların idaresine rağmen işlete gelen veya faaliyetini sürdüren ama dünyevi ama uhrevi faaliyetini sürdüren bir odağa karşı dil uzatınca ve bunu da aleni olarak yapınca bu durum İsa'nın ministrisinin başladığına hamledilemez mi? Çünkü ministry kelimesinin siyasi manasını düşünürsek İsa adeta orada bir Filistin bakanı gibi veya bir Yeruşalim bakanı gibi mabedin belki bir takım dükkan vari yerlerine girip oradaki esnafı demek ki kovmuş dışarı. Yani veya bir e, zabıta memuru gibi, ha, haşa yani zabıta memuru <laughs> olmaz da yani şimdi orada bir ministrinin başladığına dair bir şey var.
Çünkü İsa dağın birinin tepesinde müritlerine konuşuyor değil. Çarşıda konuşuyor. E, ya Agora'da konuşuyor. Şimdi dağın tepesinde vaaz vermekle Agora'da konuşmak farklı şeylerdir. Ama acaba şimdi İsa ile Yahudilerin bu diyaloğunu biz doğru mu okuduk? Bu sözü kim söylemiş? Yahudiler mi söylemiş, İsa mı söylemiş? Bir daha okuyalım şimdi onu. Jesus cast the buyers and sellers out of the temple. Merchants yani. Merchants. And the Jews in upbraiding him used the words, onu paylayan, ya onu azarlayan Yahudiler şu kelimelerle seslendiler. Tessarakonta kai ex etesin okodomethe o naos outos. Yunanca konuşmuşlar demek ki. Acaba onlar Yunanca mı konuşuyordu o zaman? Yoksa İbranice bir şey mi söylediler de o İbranice'nin Yunanca tercümesi bu. Tessera konta kai ex etesin okodomete o naos outos. Six and forty years has this temple been a building. Şunu mu demek istiyorlar acaba? Biz burada çok eskiden beri ticaretimizle iştigal ediyoruz. Sana ne oluyor demek istiyorlar. Six and forty years or forty-six years or six hundred and forty years according to merchants. <laughs> six hundred and forty years has this temple an organization for profit and prophecy. Meaning that at that time the Jews had been forty-six years at work building the temple. Bu, bunun izaha muhtaç ol-, olduğunu düşünüyorum ben. Bu problematiktir. Şimdi acaba şunu mu demek istediler İsa'ya? Sen şimdi bu fikirlerinle ortalığı karıştırıyorsun. Romalıların şimşeğini üzerimize çekeceksin. Başımıza bela gelecek. Biz zaten bu mabedi korumak için, işletmek için ve misyonunu sürdürmesi için çok çile çektik. Sen gelip ortalığı karıştırıyorsun. Aman ha demişler ona. Yani fazla bu işlere burnunu sokma. Zaten Romalılar tepemizde mi demişler acaba? Şimdi bir de o var. Şimdi biz eğer Kudüs'ün evvelki tarihini bilmesek böyle bir belki yorumda bulunamayız. Ama şimdi Romalılarla Yahudilerin o bölgedeki gerilimini bildiğimiz için böyle bir yorum yapmamız da mümkün.
Ama şimdi böyle okursak bunu, bu mistik bir şey olmaz, din olmaz, bir seküler tarih olur. Şimdi seküler tarihe geldik o zaman. Ama şimdi seküler tarihe ne zaman geliyoruz? Ne zaman uhrevi tarih var? Yani uhrevi tarihle seküler tarihi nasıl birbirinden biz ayırt ediyoruz? Şimdi Musa'nın devrine gitsek çok daha eski. Çok daha mı acaba uhrevi o? Orada da siyasi bir hadise var. Mısır'daki bir takım hadiseler ve karışıklıklar var. Bir takım fetih seferleri var. Bir takım e, kavim, kavimlerin, kabilelerin yer değiştirmesi var. Bir takım ülkelerin zaptı var. Peki bunun uhrevi neresinde? Yani uhreviliği var ama o sanki biraz daha marjinal kalmış. Şimdi Sina Dağı, Sina Dağı'nda Musa ile Tanrı'nın e, muhaberesi falan var ama onlar biraz marjinal kalmış. E şimdi demek ki bu da öyle. İsa da öyle. Muhammed de öyle. Şimdi biz bunları kesinlikle bu bunların çifte mahiyetlerini birbirine ayıramıyoruz. Mümkün değil böyle bir şey. In that passage is contained a clear mark of time diyor. Ve işte güya bu pasajda zamanın kesin bir ölçüsü ihtiva olmuştur diyor. Peki biz bu sayıyı nereden biliyoruz? Şimdi e, kırk altı mı, altmış dört mü, altı yüz kırk mı? Çünkü daha önceki çizelgelerde bu yine bu makalede çeşitli Tevratlara göre patriarkların ömür sürelerinin farklılaştığını biz bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Bunu zaten yazar söylüyor. Peki biz bu sayının böyle olduğundan nasıl eminiz? Bu sayıya göre bir ahkam kesilecekse bu cümlenin anlamı, biz o ahkamı nasıl keseriz? Sayı biliniyor mu tam olarak? For though Josephus tells us in one place diyor, that the temple was begun in the fifteenth year of Herod. Nitekim diyor Josephus'un e, eserinin bir yerinde bize bildirdiğine göre diyor, Bel Jud diyor, Yahudi Savaşları, Bellum Judaica herhalde eseri olsa gerek o. Onun birinci cildinin Roman rakamıyla yirmi birinci kısmının birinci sayfasında diyor, tapınağın inşaatının Herod'un taht yıllarının on beşincisinde başladığı bildirilmiştir diyor. And in another Antiquities kitabında Roman rakamıyla on beş ikiye bir e, atfıyla diyor Antiquities kitabının bir, e, bir diğer Josephus eserinde diyor Bu inşaatın Herod'un taht e, yıllarının on sekizincisinde başladığı yazılıdır diyor. Still, in all probability, as Turner says in Hastings, the former is a correction of the latter date diyor. Ancak diyor, muhtemeldir ki diyor, bilginlerden Turner'ın Hastings'in sözlüğünde yazdığı makalesinde bildirdiğine göre diyor, o eserin dört yüz beşinci sayfasına atfen diyor. The former is a correction of the latter date. Bu, bu şeylerden, sayısal verilerden diyor, evvelce zikredilmiş olan diyor, çok sonraki bir devirde düzeltilmiş bir sayı olsa gerektir diyor. Ne demekse artık. Ne demekse. And the fact is that the temple was begun in the eighteenth year of Herod's de facto reign. Ve olgu şudur ki diyor, tapınağın inşaatı Herod'un bilfiil hükmettiği, yani bilfiil kral olduğu, de facto hükümdarlığı devrinin on sekizinci yılındadır diyor. Yani diyor İsa'dan evvel otuz yedi senesinde başlamıştır diyor. Or in other words, that it was begun in nineteen before Christ. Yahut da bir başka kelimeyle söylersek diyor, İsa'dan evvel on dokuz yılında başlamıştır. Peki bu ne demek oluyor şimdi, anlamadım. We should thus arrive at the year Anno Domini twenty-seven for the date of the Pasch following our Savior's baptism. Ve biz böylece diyor Anno Domini yirmi yedi senesine varırız ki diyor, bu da e, İsa Mesih'in vaftiz edilmesini, şöyle bir dakika. We should thus arrive at the year A D twenty-seven for the date of the Pasch following our Savior's baptism diyor.
Yani Anno Domini yirmi yedi senesinin İsa'nın e, mecazi olarak vaftiz edilerek vazifesini başlamasını müteakip gelen Passover'ın, yani Pesah veya Fısıh Bayramı'nın tarihine varırız diyor. Again, Saint Luke assigning a date to the beginning of Saint John the Baptist's mission says it was in the fifteenth year of the reign of Tiberius Caesar diyor. Şimdi bir başka faktörü gündeme getirdiler. Şimdi bu buraya değin, buna değinilmiyordu. Saint John the Baptist, Vaftizci Yahya adlı şahsiyeti şimdi bu analize kattılar. Peki eğer e, vaftiz edilmesi yukarıdan olacaksa böyle bir insani, beşeri bir faktöre ne lüzum var? Bu bir fazlalık değil mi? Yani bu rigorous olur mu bu söylem? Huşunetli olur mu? Şimdi göğe çekildiği söyleniyor. Göğe yükseltildiği söyleniyor. Peki madem öyle bir rabıtası var da vaftiz edilmesi için niye bir insana ihtiyacı var? Şimdi bunu çevirelim. Yine diyor Aziz Luka'nın İncil'inin Roman rakamıyla üç, Arap rakamıyla birinci kısmında diyor. Aziz Vaftizci Yahya'nın misyonunun başladığı tarih tespit edilirken diyor şöyle denilmiştir. Tiberius Caesar'ın hükümdarlığının on beşinci senesinde. The fifteenth year of Tiberius Caesar would be A D twenty-eight. Ve diyor ki Tiberius Caesar'ın hükümdarlığının on beşinci yılı Anno Domini yirmi sekiz yılına tekabül etse gerektir diyor.
And would make it necessary for us, if correct, to alter the date fixed for our Savior's baptism diyor. Ve eğer diyor bu doğru ise bizim e, İsa Mesih'in vaftiz edildiği tarihi tespit ettiğimiz yılın değiştirmesini icbar eder diyor. But Professor Ramsay thinks the fifteenth year of Tiberius is reckoned from Anno Domini twelve, when he was associated with Augustus in the government of the empire. Ancak diyor Profesör Ramsay'in yazdığına göre diyor ki eserin adını da vermiş, Saint Paul the Traveler, Seyyah Aziz Paul adlı kitabının üç yüz seksen yedinci sayfasında yazdığına göre diyor Profesör Ramsay'in Tiberius'un on beşinci hükümdarlık yılı Anno Domini on iki yılından itibaren mütalaa edilmelidir ki o devirde diyor, yani o vakit İmparatorluğun yönetiminde Augustus'la teşriki mesai etmekteydi diyor. That, that would take us to A D six for the beginning of Saint John's ministry and would allow enough time for the baptism of our Lord in A D twenty-seven. Diyor ki böyle bir kabul bizi Aziz John'un misyonunun başlangıcı için Anno Domini altı senesine götürür diyor. Şimdi bir de Aziz John's Ministry var demek ki. Şimdi peki bu iki ministry arasındaki rabıta nedir? Şimdi Aziz John sadece İsa'yı vaftiz eden kişi olarak mı bir uhrevi misyondaydı, yoksa o devirde belki İsa kadar mühim bir, e, şahsiyetti de sonradan İsa'nın ismi öne çıktı, Aziz John'unki arka planda mı kaldı? Şimdi ministry denildiğine göre bunun statüsünün hiç değilse lafzi olarak İsa'nınkiyle aynı statüde olması gerekmez mi ya? Ben mi mantıksız düşünüyorum?
Mesela onunkine mission denilemez miydi? Bununkine mis, e, ministry. That would take us to Anno Domini six for the beginning of Saint John's ministry and would allow enough time for the baptism of our Lord in A D twenty-seven. Ve işte diyor ki bu da bunu kabul ettiğimizde Anno Domini altı yılını e, Aziz John'un e, misyonunun, vazifesinin neyse ministry'sinin başladığı yıl olarak kabul ettiğimizde İsa Mesih'in Anno Domini yirmi yedi diye kurgulanmış bir yıl vaftiz edildiğini kabule imkan verecek kadar geniş bir müddet kalır diyor. Şimdi bakınız, bu Muhammed'in hayatındaki tarihlerde belli ki bu gibi muğlaklıklar çok daha az var. Var ama çok daha az. Bu da herhalde günümüze altı yüz yıl kadar az uzak olması da, ya daha doğrusu yakın olması sebebiyledir. Geçmişe doğru gidildikçe bu tür tarihi muğlaklıkların menzili artmaktadır. Şimdi duration of the ministry diyor. Ee, vazifesinin ya misyonun süresi.